Ordu Gençlik Merkezi Akıl ve Zeka Oyunları Atölyesi'nden bugün de merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtımını yapacağımız oyun I Q Focus, görsel zeka ve el becerisini geliştirme oyunlarımızdan bir tanesi. Aynı zamanda bir cep oyunudur. Basit görünümlü bir oyun olmasına rağmen gayet zor. Hem küçük yaşlar için hem büyük yaşlar için zorlayıcı bir oyundur arkadaşlar. Ee, kısaca oyunun kutu açılışını yapalım. Sonra tanıtımını yapıp oyunumuzu deneyelim. Arkadaşlar kutumuzu açtığımız zaman önümüzde bir tane kutu. Elimizde bir tane e, kapaklı standımız çıkıyor. Standı açtığımız zaman her zaman gibi oyun talimatlarının olduğu kartımız. Sonra da puzzle şeklindeki parçalarımız var. Önceden Tetris oynayanlar bilir, Tetris'in parçalarına benzer. Oyunumuzun mantığı verilen yönergeyi takip ederek görseldeki şekli oluşturup kapağımızı kapattığımız zaman yerleştirdiğimizde ekranda açık olan ekranda ortadaki görüntüyü sağlayabilmekten kaynaklanıyor. Şimdi dilerseniz hemen bir deneme yapalım. Evet arkadaşlar, ikinci seviyedeki oyunumuzu açalım. Kapağımızı açalım oyunumuzun. Yönerge talimatları ile ilgili kısa bir not vereyim arkadaşlar. Başlangıç seviyelerinde bazı parçaların yerleri gösterilmektedir. Fakat ilerleyen seviyelerde göreceksiniz kenarda herhangi bir şekilde parça yeri ya da parçanın nereye koyulacağına dair herhangi bir fikir verilmemekte. Evet arkadaşlar, verilen talimatlar doğrultusunda ilk öncelikle parçalarımızı, verilen parçaları yerleştirelim. Evet, sanırım burada bir parçamız burada. Altta bir parçamız varmış. Daha sonra bir tane daha. İlk öncelikle kartımızı gösterelim. Evet, kartımızda görmüş olduğunuz gibi yanları beyaz, ortada sadece bir kırmızı L'miz var. Aynı şekilde tablamızı çevirdiğimizde etrafı boş, beyazla kaplı, ortada bir tane kırmızı L'nin olduğu tablamızı tamamlamış bulunmaktayız. Her seviyenin kendine ait zorluk dereceleri var arkadaşlar. Zorluk derecelerine bağlı olarak da karşınızdaki rakibinizi de en kısa sürede oyunu tamamlayan oyunu kazanır ya da puanlama usulünde çalışılabilir.
Oyunumuz basit görünse de aslında gerçekten zor bir oyun. Bu küçük yaşlar olarak değerlendirilmemeli. Üst yaşlarında rahatlıkla oynayabileceği, kendilerinin zorlanabileceği oyun potansiyeline sahip bir oyunumuz I Q Focus. Arkadaşlar bugün de Akıl ve Zeka Oyunları Atölyesi'nde tanıtımımızın sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.